Gerçekten eşim reçeli hiç sevmez ama buna bayıldı.
Evet.
Ondan dolayı
Bayıldım.
gerçekten kendisi de söylüyor. Ondan dolayı ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm. Çeşnicibaşı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mevsim meyvesi olan ayvadan ayva reçeli yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim isterseniz. 1 kilo 750 gram civarında ayvamız var. Bunlar kabukları ve pislikleri doğrandıktan sonra ortalama 1,5 kiloya düşecek. Bunun karşılığında 1,5 kilo şeker kullanacağız. 1,5 su bardağı su kullanacağız. Yani şu görmüş olduğunuz normal su bardağından 1,5 bardak yapar bu. Bir yarım limon kullanacağız. Bir çay kaşığı limon tuzu, 2 tane tarçın ve bir tatlı kaşığı civarında, bir yemek kaşığına yakında tereyağı kullanacağız. Hemen reçelimizin yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar, ayva tatlısını yaparken de söylemiştim. Ayvayı keserken çok dikkat ediyoruz elimize. Allah muhafaza. Şu şekilde ortadan ikiye ayırıyoruz öncelikle. Evet. Limonumuzu suyumuzun içine sıkıyoruz. Arkadaşlar, ayvaları şu şekilde ikiye bölüyoruz tekrar. Yani toplamda dörde bölünmüş oluyor. Daha rahat çalışmanız için. Ayvalarımızın şu görmüş olduğunuz çekirdeklerinden ortalama 15 tane falan ayıracağız. Kabuk ayırmayacağız çünkü kabuk için başka bir formülüm var. Şimdi temizlemeye başlıyoruz. Şu pis olan bölgelerine bu şekilde iyicene temizledikten sonra ister bıçakla ister bu görmüş olduğunuz salatalık aparatıyla ayvalarımızı soyuyoruz ve direkt suyumuzun içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, ayvamızın kabuklarını ve pisliklerini temizledik. Limonlu suyumuzun içine attık, orada beklettik. Şu anda yapacağımız işlem, şekerimizi alıyoruz.
Yapacağımız tencere, tava her neyse onun içine boşaltıyoruz. Bu 1 kiloydu. Burada da 700 gram falan var. Hepsini boşaltmayacağım. Evet. Şimdi ayvalarımızı alıyoruz. Önce şu şekilde. Ondan sonra soğan doğrar gibi fazla büyük ve kalın olmayan parçalarla ben yapıyorum tabii ki. Siz isterseniz büyük de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde daha iyi oluyor. Ayvaları şekerin içine atıyoruz. Hem kararmasını engelliyor hem de eriyecek burada şeker ayvayla beraber. Bu arada arkadaşlar size kabuklarını atacağımı söylemiştim ayvanın. Bir tane yarım ayvanın kabuklarını soymadım. Direkt kabuklarıyla beraber doğrayacağım bunu. Hem kızarmasına yardım olacak hem de içinde ekstradan bir görüntü oluşturmayacak. Evet arkadaşlar, ayvalarımızı iyicene doğradık. Şekerimizin içinde iyice harman ettik. Bu arada başlamış olduğumuz tencere ufak geldi. Onun için büyük bir tencereye geçtik. İyicene bunu tencere içinde harman ettik. Şeker hemen hemen eridi gibi bir şey. Şimdi bu aşamada ne yapıyoruz? Öncelikle ocağımızın altını kısık ateşte açıyoruz. Ve ayvalardan çıkarmış olduğumuz çekirdekleri, tarçınları ve 1,5 su bardağı suyumuzu tenceremize boşaltıyoruz. Daha sonra tekrar bir harman yapıyoruz. Ve kapağımızı kapatıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz.
Evet, ortalama 1 saat civarında kısık ateşte reçelimiz kaynıyor. Bu aşamada limon tuzunu ve tereyağımızı atıyoruz. Bir müddet daha kaynamaya devam edecek. Ortalama 2 saat civarında kısık ateşte kaynadı reçelimiz. Ve bu meyanda içindeki tarçınları alıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Arkadaşlar, reçelimizin kıvamının ne durumda olduğunu anlamak için bir tane şöyle tabak alıyoruz ve suyundan akıtıyoruz. Bunu bir iki dakika bekleteceğiz. Şurada hafiften soğusun. Şöyle ki, şöyle bir çizik atıyoruz. Eğer ki reçel birbirine tekrar geçmiyorsa kıvamı olmuş demektir. Ve sıcak olarak reçelimizi kavanozlara dolduracağız. Gördüğünüz gibi rengi tamamen neredeyse kırmızıya geldi. Reçelimiz soğudukça kıvamı daha da koyu olacaktır. Bu şekilde sulu olmayacak. Onu da belirteyim. Kalanı da kahvaltıda yemek için tabağa boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam. Şimdi ağızlarını sıkı vaziyette kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayva reçelimiz oldu ve harika oldu gerçekten. Şöyle de size bir göstermek istiyorum.
Gerçekten eşim reçeli hiç sevmez ama buna bayıldı.
Evet.
Ondan dolayı
Bayıldım.
gerçekten kendisi de söylüyor. Ondan dolayı ben de güzel olduğunu düşünüyorum.